Beşinci Element'ten herkese merhaba. Yapay zekanın bu hafta hem kahraman hem de suçlu ilan edildiği farklı senaryolarla birlikteyiz. TIME dergisi bu sene yılın insanını A I Architects yani yapay zeka mimarlarından oluşan bir grup olarak seçti. Ama aynı hafta içerisinde McDonald's ise yapay zeka ile yaptığı reklamla topa tutuldu. Ve Google Disney ile girdiği içerik savaşında ağır bir darbe aldı. Bunların hepsi OpenAI ve Google arasındaki büyük yapay zeka rekabetinin de bir parçasıydı. Hazırsanız başlıyoruz. iki bin yirmi beş artık yapay zekanın sadece bir teknoloji değil bir kültür haline geldiği bir yıl oldu diyebiliriz. Bu hikayelerin üçüne birden bakarken yapay zekanın algısı, yapay zekaya tepkiler ve yapay zekanın pratiği üzerinden ilerleyeceğimiz bir akış olacak. Videonun sonuna kadar izlerseniz de yeni gelecek video serimizden ilk siz haberdar olabilirsiniz. TIME dergisinin kapağında gördüğümüz isimler tesadüf değil. Aklınıza tabii ki bundan bir hafta önce gördüğümüz ve Google Gemini ile yapıldığını açıkladığımız Trillionaires Club olarak adlandırılan ve yapay zeka dünyasındaki aslında gücü elinde bulunduran insanların bir araya gelmesi oluşturuyor. Bir yanda OpenAI, bir yanda Google, bir yanda Nvidia gibi bu dünyadaki güç sahipleri sadece yapay zekanın nasıl çalışacağını ya da neye benzediğini değil, hem geleceği hem de yarının düşünce biçimlerini tasarlıyorlar. TIME dergisinin bu insanlara A I Architects yani yapay zeka mimarları demesi çok güzel bir tanımlama olmuş. Çünkü bu insanlar gerçekten bir tasarım işi yapıyorlar. Orada hemfikirim. Burada geleceği kodlayan insanlar gelecekteki düşünme biçimimizi de yeniden inşa ediyorlar diyebiliriz. Burada küçük kişisel bir not düşmek istiyorum. Ben de kendimi Future Readiness Architect olarak yani geleceğe hazırlık mimarı olarak tanımlamıştım bundan birkaç ay önce. Çünkü beşinci elementte aslında hedefim tamamen bu. Bireylere ya da kurumlara sadece bir strateji vermek değil, onlar için bir düşünce biçimi tasarlayabilmek ve bunun üzerine bir yapı inşa edebilmek. Tabii aramızda büyük bir fark var. Burada TIME dergisinin kapağındaki insanlar <laughs> geleceği inşa etmeye çalışırken biz geleceğe hazırlanmaya ve onların tasarladığı bu koşullara sürekli adapte olmaya çalışıyoruz. Bu konuyla ilgili tabii ki de TIME dergisine gelen tepkiler vardı. Yılın kişisi olarak bir insan yerine yapay zekanın aslında burada inşa eden kişileri yine ön plana çıkarsalar da yapay zekanın bir insanın yerine mi geçtiği konusunda tartışmalar gündeme geldi. Bu konuyla alakalı siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara lütfen yazın. Yorum olarak değil ama kişisel fikrim olarak sadece şunu söylemek istiyorum. Yapay zekanın dünyamızı nasıl dönüştürdüğü ve aslında devrim niteliğinde olduğunun bence bir kanıtı bu. TIME dergisinin kapağı yıllardır hep bir insan olarak kaldı. Hatta yılın adamı idi, yılın insanına döndü. Cinsiyet eşitsizliklerinin ortadan kalkmasıyla. Önümüzdeki sene yapay zekaya da geçip yılın humanoid robotuna doğru ilerler miyiz bilmiyorum ama bunun kesinlikle bir dönüşümün ön gösterimi olduğu konusunda bence hemfikiriz. Şimdi gelelim Yapay zekaya gelen tepkiler kısmına. Bu hafta McDonald's'ın yayınladığı ve yapay zeka ile oluşturulmuş olan reklam neden bu kadar tepki çekti? Reklamın bir ön izlemesini burada görebilirsiniz. Burada yılbaşı ruhunu da eleştiren bir tema var aslında. It's the most terrible time of the year diyerek başlıyor, klasik Noel şarkılarını değiştirerek ve yılın en korkunç zamanı diye tabir ediyor. Bir kısım insanın tepkisi tabii ki de bu yılbaşı ruhundan bizi çok daha kaotik bir ruha sürüklediği içindi. McDonald's'tan mutluluk satan bir e, konsept üzerine kurulu olduğundan. Bunun dışında yapay zeka ile üretilmiş olması ve videoda birçok tutarsızlığın olması insanların tepkisini çekmişti. Benzer bir örneği Coca-Cola'da yaşamıştık. Son iki senedir yaşıyoruz. Bu sene de yaşadık ama Coca-Cola McDonald's kadar sert bir tepki vermedi. McDonald's burada ilk başta videoyu savunmaya çalıştı. Belki de hatayı burada yapmış olabilir. Yapay zeka ile yapılmış olsa da insanlar üzerinden çok fazla editledi, yapay zekanın hatta hatalarını düzeltmeye çalıştı. Burada ciddi bir insan emeği de var diye savunmaya çalıştı. Fakat maalesef bu da yeterli olmadı ve tepkiler o kadar büyüdü ki McDonald's sonunda bu videoyu yayından kaldırdı. Peki bu hikaye bize neyi anlatıyor? Hem yazdığım yazılarda ve marka analizlerinde hem de bu kanalda çektiğim videolarda zaman zaman bunun altını çizmeye çalışıyorum. Her marka yapay zeka trenine binmek zorunda değil. Biz bir yerlere yetişmeye çalışırken kesinlikle markamızı korumaya çalışmalıyız. Büyük markalar bu kadar fazla topa tutulurken küçük işletmelerin de aynı şekilde hedef kitlelerini mutlaka dikkate almaları ve eğer markaları için uygun değilse yapay zekayı kullanmamaları gerekiyor. Şimdi işin pratik tarafına geçelim ve pratik tarafında yapay zeka kullanımıyla alakalı özellikle OpenAI ve Google savaşında bu hafta neler oldu bir onlara göz atalım. Bir önceki hafta Google'ın Gemini'nin son sürümünü yayınlamasının üzerine OpenAI'da ciddi bir panik havası oldu. Sam Altman'ın ChatGPT'nin yeni sürümünün yayınlanmasıyla alakalı acilen ekibin hızlandırma yapması gerektiğini söylediği konuşuldu. Hatta şirket içerisinden bu konuyla alakalı bazı e-postalar da dışarıya sızdırıldı. Bunların gerçek olduğunu nereden anlıyoruz? ChatGPT geçen hafta beş nokta iki modelini yayına sürdü ve yapılan testlerde de Gemini'nin son sürümünden çok daha yüksek puanlar aldığını bu sürümün yayınladı. Bir önceki hafta ben şu anda en yüksek performanslı model Gemini, bunu kullanın derken şimdi bunu söyleyemiyorum. ChatGPT tekrar liderliği ele aldı. Bu durum haftalık olarak değişebiliyor. Bu yüzden ne için hangi modeli kullandığımız da ön plana çıkıyor. Yeni video serim de zaten bununla alakalı olacak. Tam da bu Gemini ve ChatGPT arasındaki, yani Google ve OpenAI arasındaki yarış kızışmışken Disney'den bu sefer bir hamle geldi. Disney bu hafta yaklaşık bir milyar dolara OpenAI'ya görsel ve video modellerinde Disney karakterlerini kullanabilmesi için bir lisans verdi. Bu lisansı vermesinin ardından da Google'a bir uyarı notu göndererek kendi platformlarından Disney ile alakalı bütün görselleri kaldırmasını talep etti. Burada Marvel karakterlerinden Star Wars karakterlerine, Pixar karakterlerine kadar çok geniş bir karakter ağından bahsediyoruz ve Google bütün platformlarından Disney'in uyarısına uyarak bu görselleri kaldırmaya başladı. Yapay zeka ile ilgili dolayısıyla geldiğimiz noktada biraz da fikri mülkiyet haklarıyla alakalı yeni bir çekişmenin başladığını görüyoruz. Üretken yapay zeka araçları o kadar büyüdü ve o kadar çeşitlendi ki kimin neyi üretmeye hakkı olduğu konusunda en baştan bir düzenleme yapılmadığı için şimdi yavaş yavaş bu düzenlemeler yapılmaya başladı. O yüzden burada ufak bir ironi de var aslında. Yapay zeka hepimize üretim özgürlüğü sağlarken şimdi kimin neyi üretebileceğine dair bu özgürlükler tescillenmiş durumda. Önümüzdeki günlerde bu konuda ne gibi gelişmeler olacak hep beraber izleyip göreceğiz. Buradaki üçgeni tekrar hatırlayalım. Time dergisinde aslında toplumda bir algı inşa ediliyor ve yılın insanı yapay zekayı inşa eden bu insanlardır diyor. McDonald's örneğinde yapay zekaya karşı olan toplumun tepkisini çok net bir şekilde görebiliyoruz. Google Disney savaşında ise yapay zekayı uygulama pratiğimizle alakalı yeni gelen regülasyonlar ve kısıtlamalardan bahsetmiş oluyoruz. Dolayısıyla yapay zekayı bütün toplumun davranışlarını etkileyen bir ekosistem olarak da görmeye başlayabiliriz. Bu gelişmeleri takip ettikçe görüyoruz ki yapay zeka artık topluma kullanması için sürekli yeni araçlar veren bir teknolojiden çıktı. Toplumun adaptasyonunu da göz önüne alarak bu teknolojiyle alakalı bir takım kısıtlamalar ve regülasyonlar yapmaya da mecbur kaldı. Ben burada ne yapabilirim bu gelişmelerden sizi haberdar etmenin dışında ve bu farkındalığı yaratmanın dışında diye düşündüğüm zaman ve birkaç arkadaşımla konuştuğumda birçok insanın nereden başlayacağını ve çok fazla etrafta araç olduğu için hangi aracı ne için kullanmaları gerektiğini bilmediklerini öğrendim. Bu kısa araştırmadan sonra da benim yapay zeka çantamda aslında neler var ve ben hangi iş için hangi araçları kullanıyorum, bununla alakalı kısa kısa videolarla size bu aracın nasıl kullanıldığını, teknik taraflarını değil de ne için kullanabileceğinizi ve nasıl en fazla fayda sağlayabileceğinizi anlatmaya karar verdim. Çünkü burada önemli olan şey hangi aracı kullandığınız değil, yapay zekadan en fazla nasıl verim alabileceğiniz ve o kaldıraç etkisini hayatınızda nasıl yaratabileceğiniz. Dolayısıyla da düşünce biçiminizi nasıl değiştirebileceğiniz. Buraya kadar izlediyseniz bu videonun en önemli mesajını zaten fark ettiğinizi düşünüyorum. Yapay zeka artık sadece bir sektör değil, toplumun bir refleksi de haline geldi. Her yerde karşımıza çıkıyor. Herkesin bu konuyla alakalı bir fikri var ama toplumun bu konudaki refleksini anlayabilmek için de birçok insan hiçbir şey yapmıyor. Ben bu refleksi elimden geldiğince anlatabilmek için ve sizlerin de anlayabilmesini sağlamak için burada olmaya devam edeceğim.
Yeni video serileri ve yeni gelişmeleri kaçırmamak için beğene basarsan ve kanala abone olursan çok sevinirim. Haftaya görüşmek üzere.